Bu tavuklar bizim. Sen bunları yiyemezsin. Bela mısın? Hey, hiç ya zora zora böyle zor zor. Ya dur. Hayır. Hayır. Hayır yiyeceksin. Allah Allah. Ya kızım bunlar bizim bizim. Vallahi bizim tavuklar. Bak bunlar bizim. Ve <laughs> bak biz bunları sana yedirtmeyiz. Yok vallahi yedirtmeyiz. Eğer sen bunu yiyeceğini düşünüyorsan <laughs> ya kızım.
Geliyor geliyor vallahi. Dur oradan sana diyorum bak yerinde dur.
Ya zorla alacak yani. Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Ya vallahi
<laughs> Al gel al gel. Ya vallahi bizim bak. Bunlar bizim tavuklar. Yani onu mu yiyeceksin?
yine gelme zaten.
Greta korkuttu ya onu, aldı aldı. Bir tanesini elinden zor çıkarıyoruz. Ha, al ye.
Biliyor musun? Gerçekten mi?
<laughs> Tamam, gel.
Gel biraz sevelim.
<laughs> Mesafe 1-2 metre. Tavuklara baka duruyor.
Dur ben geleyim yanına şimdi kaçarım ben de. Gel bakayım gel. Gel pisi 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 götüreceğim ama.
Tutar vallahi. Dur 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 korkutma. Tilki kardeş gel ya gel. Ayıpsın. Kimse sana bir şey demiyor ama gözümüzün önünde tilki seni böyle köpek gibi kovalıyor sağa sola. Durdu ama şimdi durdu. Az önce ben bu taraftan o taraftan tavuk kovuyorum. Ne 100 milyon tavuk kendisi. O da açtır demek ki, gözü kara olmuş. Sen kaç tane yedin bu kış sonbahar? 5-6 tane tavuk yemiş tabi. Bence al. Hayır.
Ben buradayım.
<laughs> Ya dur dur dur. Tamam tavuklarını içeri koy. Tavuklarını içeri koy. Gelip kendine bir şeyler yesin.
Kışta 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 kışta. Hani hepsi tam değil.
3, 6 tane biri yok.
7. 7 tane olması lazım.
Birini götürdü mü acaba?
Yemin ederim 7 tane olması lazım. Şık şık şık.
Bak yine orada bekliyor ha.
Şık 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 şık.
Atma sakın atma. Gel. Gel al al al. Al bunu. Pis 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 pis. Gel al. Gel al.
Ha o 7 tane.
Gel gel kapıyı aç gel buraya.
Ya bunda bir sıkıntı var yani. Ya kuduzdur ya bir şeydir.
<laughs> Ya vallahi açtır. Et yok biraz verelim.
Götür o babaların etinden götür.
Vallahi biraz verseydik ya, günahtır ya.
Yok hayatım git ne olur.
Götürsün belki yavru mavruları da vardır. Hey sen ne güzel bir şeysin ya.
İnsan ayıplar hani ber o karşı.
<laughs> Bak o buradan ha, izlerine bak. Ben buradan geliyorum ama böyle sırf onunla tavukların arasını kestim. İnekleri yiyecek mi?
Bak bir şey kişti ya.
<laughs> Bir odun fırlattı. Girdi içeri. Vallahi girdi içeri.
Ay ne kadar ürkek ya. Güzeldi. Gel kapıyı kapat. Ne kadar güzel bir şey ya. Vallahi şuna bak ya. Böyle bir şey yok, verelim. Keşke bir şey getirseydin, verseydik.
Getir vallahi annenden almam.
Nerede et?
Orada.
Gel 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 kızım gel.